Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar okuldan kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen burada başlıyoruz arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like etmeyi unutmayın. Hem burada başlayalım. Video beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Hem koşuyorum arkadaşlar. Ee, daha fazla da bu tarz oyunları istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah düşüyordum. Evet, bu oyun çok güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde de gidebiliyoruz. Bu şekilde gidelim. Bu şekilde gidebiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tırman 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 abi. Şuna basınca ne olduğunu anlamadım. Ha, bu açıldı. Bunlar açıldı. Bas abi bas. Hop, tamamdır. Abi biraz kolay gibi. Oyunda easy mod ve kolay, e, kolay mod ve zor mod vardı. Ben bir kolaydan başlayalım dedim. Bakalım nasıl olacak. Bunun tepe çıkıyorum. Ben de Elevator buton yani. Aa, iki kişi lazım buraya için galiba. Ha, bu, ben bunu basınca direkt geliyormuş. Bana iki kişi lazımsa yani burayı geçemem diyecektim. Farklı oyuna geçecektim de. <laughs> Abi hop şöyle gidelim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer bir like iki like gelirse bunun hard bölümünde oynayacağım. Buraya hemen koyalım bunu. Zıplayalım. Allah, hoca gelecek, hoca gelecek. Koş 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 koş. Nerede, neredeyim abi ben? Ya, ha burada. Abi bu hocanın hala nim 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 uyuma sesi geliyor yani. O bu arada canavar büyük ihtimalle bizi kovalamaya falan filan çalışacak. Büyük ihtimalle. Lan ay, korktum. Gel buraya, gel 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 kaç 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 kaç. O çok hızlı geliyor. Ne yapacağım? Nereye gideceğim? Nereye açacağım? Abi kırmızı kilit istiyor. Nerede o kırmızı kilit? O dibinde. Kırmızı kilit nerede? Abi dolapların içine deme sakın. Kırmızı kilit nerede? Aa, gittim. Kaç. Kilidi nereye koydun sen? Al abi. Ya. Ne kadar zor yaptı. Aa. Anahtar elinde bu arada. Kaçtım kaçtım. Hoca nerede? Ha, geliyor. Kapı burada, kapı koş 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 koş. Koş abi koş. Nerede kapı? Koş koş koş, anahtar burada. Ee, abi. Hop kapat. Ha, abi jimnastik yerine geldik. Burası ee, spor salonu.
Abi burası nasıl bir yer ya? Bir düşsem aa, e, ağzım burnum kırılır. Neyse. Devam edelim bakalım, düşmemeye çalışacağım. Hop zıpla. F ile bakalım biz. Bas kış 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 kış. Yok ya, böyle daha iyi. Şöyle gidelim bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir ay düşüyordum. Düştüm. Ne olacak düşünce? Oh. Öldüm. Ha, burada seviyemi aldım ben. Seviye kaçtayım? yedideyim büyük ihtimalle. Çok zor. Geri gitmişim bu arada ben. Aa. Yok, ileri buraya. Burada farklı farklı yerler var. Hiç beğenmeyi unutmayın dedim ki. Ha, ben geri gitmişim. Neyse, beğenmeyi unutmayın. Ay yok, ileri bir şey anlamadım abi. Ya. Çarptı burada, ben de öldüm. Ne yapabilirim abi burada? Çok zor yapmıştır. Geç abi buraya. Hop. Geç abi buraya. İkisinde de aynı yere gittim. Bu, bu ne? Ha, restart. Woohoo! Zıplan yapıyorum. Çok güzeldi. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop. Ah, ıskaladım. Hop zıpla. Hop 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 hop. Evet bu arada arkadaşlar okullar yine tatile girmişti. Çok güzel yani tatil şu anda. İyi geçiyor. Sizin nasıl? Evet. Şöyle atalım topumuzu ve aa, tekte basket. Bir daha deneyeceğim bir dakika. Alabiliyor muyum bir daha? Ha, alabiliyorum, bıraktım direkt. Al abi. Ha. Woo! Basket çok eğlenceli. Sabaha kadar ben burada basket oynayabilirim. Neyse bir dakika. üç basket attım. Aha, burada bekliyor bizi. Kaç abi, kafeterya. Aa, kafeterya kapalı. Kapalı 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 geliyor. Geliyor. Ha, buradan geliyor zaten. Abi geliyor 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 geliyor. Aa, koş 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 koş. Birinci kapı. Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Aa, buradan tepe tepe. Aa, ay. Hoca. Aa, çok heyecanlı. Evet, yine top alıyoruz. Abi toplu şeyler çok. Bunu mu vuracağım? Of. Bayağı zormuş bu. Alabilir miyim? Top alması biraz zor. Gel abi. Şöyle. Değmedi. İyi basket atarım ama bu biraz zormuş. Şöyle at bakalım ve basket. Tam beşten vurdum. Bu arada bu yıkılıyor mu? Merak ettim. Ha, yıkılmamış. Neyse bunlar ne kadar bu arada, bir dakika. Ah. üç yüz Robux'a bilmem ne ayakkabıları alabiliyoruz. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Daha fazla bu tarz obby'ler istiyorsanız like atmayı. Abi ne yapacağım? Oo, lazerler var. Hoca bizim buradan kaçmamızı istemediği için dedim arkadaşlar bu canavar diye. Bizim kaçmamızı istemiyor arkadaşlar buradan. Bugün çok güzel bir oyundayız. Hop hop. Hadi bakalım. Nereye gideceğim abi? Buradan mı? Ah, oradan çıktık büyük ihtimalle. Neyse buradan gidelim bakalım. Neyse. Evet. Hop bakalım. Hop bakalım. Ne var bu arada shop'ta? Oo, bayağı güzel şeyler. Evet, hiçbir şey yok. Çöp. Yani güzel yapmışlar mı? Gereksiz.
Bir nereye? O beynim gitti. Ha, buradanmış. Evet ve kafeteryadayız galiba. Aynen. Kafeteryadayız. Şimdi ne yapacağım? Koş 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 koş. Oha, nasıl atlayacağım ben burada? Atlayamam abi. Bunu mu alacağım? İlla bunu al diyordun bana. Kesin. Abi dört yüz iki yüz Robux veremem ya. İlla bunu alıp geçinecek. Abi oyun. <laughs> Ya abi çok güzeldi ama. Ha bu ne? Bunu, bu kesin Robux değil ya. Hadi Robux sonra. Ah. Oh hop. Evet bas abi bas. Woo! Çok hızlı. Çok iyi yapmışlar. Woohoo dostum. Whoops. Whoops. Whoop. Aa düşüyordum. Aa düştüm. Hızlı başladım direkt. Şimdi yolun ortasında gücümüz bitmez umarım. Bunlar, aa biz parkurun geri kalanı büyük ihtimalle bu şekilde. Çünkü bu yavaşlamıyor. Önce de yavaşlamıyor. Diriyken zaten hiç yavaşlamaz. Hop atla bakalım. Zıpla bakalım. En pro oynayışımı yapıyorum. Hop zıpla bakalım. Zıpla bakalım. Zıpla bakalım. Hop zıpla bakalım. Hop zıpla bakalım. Hop. Hop zıpla bakalım ve bitti. Aa, son yerde düştüm. En pro oynayışımda bile geçmedim, zor yapmıştır. Abi dur, mouse'umun hassasiyeti biraz fazla. Neyse bir geçeyim bakalım. Koş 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 koş. Yapımcıya söylüyorum, oyunu biraz daha zorlaştır. Zaten zor da neyse. Şimdi daha zor bir oyun görmedim ben. Dermişim. Tower of Hell varmış galiba. Tower of Hell'de çıkacağım. Çıkacağım çıkacağım diyorum, çıkamıyorum. Hop zıpla abi. Zıpla bakalım. Zıpla. Ya. Abi girdik. <laughs> Çok iyi yapmıştır. Aa bu sefer araba yo yarış yapacağız. Ve seçelim. Huu. Yapmışlar daha iyi. Hop selamünaleyküm. Merhaba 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 merhaba. Çarptım. Çarptım. Abi müziği kısmam lazım. Telif gelecek. Dur ya, reset abi. Telif gelecek abi. Müzik var. Ee, birazdan buraya geçince kapatırız abi. Buraya geçebilirim umarım. üç iki ve bir. Bıstır abi bıstır. Bıstır abi bıstır. Gel bakalım buraya gel.
Yakalayamayacağım büyük ihtimalle bunu. Gel bakalım buraya. Hadi gel bakalım. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Yakalayacağım seni. Geçeceğim seni. Woohoo! Abi çok eğlenceli ama geçemeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü farkı iyice açıyor benden. Aa yetiştim. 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 Engeli geçti. Öyle bir şey şalakmışsın öğretmen. Abi yenildim bu arada. Büyük ihtimalle farkla girmem lazımdı galiba buraya. Woohoo! Bitti. Gittim. Ve bitti. Yenildik. Abi ben bunu nasıl geçebilirim? Hem torpilli başlıyor. Baba. Işık yanmadan başladı gitti bak. O daha yanmıyor ışık. Çok saçma sapan bir şey olmuş. Burayı beğenmedim bak. Hiç sevmedim yani, kusura bakmayın, hiç sevmedim buraya. Aa geçtim. <laughs> İlkten geçmek lazım büyük ihtimalle. Yarış oyunlarında iyiyimdir ama bu biraz saçma olmuş bu yarış oyunu. Beklediğimden saçma olmuş. Niye hocayla bir insan yarış yapmak ister ki? Bir de canavar hoca. O farka bak. Abi aldık buraya büyük farkla girip gözükmüyor. Woohoo! Bir kaza yaparsam ağlarım şu anda. Ah! Bitti. Woohoo! Nerede o geliyor? Ah! Bitti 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 bitti. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ah be oh geçtik. Müzik yok değil mi hala? Ne yapacağım? Bu da bu da yapacağım. Bu da yapacağım. Ne yapacağım? Ha buradan git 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 bakalım. Git bakalım. Abi yarış çok saçma bir şeydir. Her şeyi anladım ama niye yarış yapar ki bir insan? Hop. Hoppa. Şimdi koşalım bakalım koş. Ve ve o ne lan, V S mi açacak? Abi hocayla V S atır. Kesin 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 kesin. Oha.
Ve öldüm. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nereye gideceğim? Bu da mı havada? Hadi bakalım, hadi bakalım. Yürüyeceğim, yürüyeceğim. Nasıl yapalım? YouTube telif atma. Ee, binelim bakalım. Ben unutmayın şöyle hemen basalım ve binelim. Gibi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gidiyoruz. Bayağı güzel arkadaşlar yapmışlar. Bitirdik galiba. Evet. Video bayağı uzun oldu. on üç dakika oldu video. Ama bitirdik. on üç dakika falan bayağı bitti. Evet. Ve bitirdik. Bayağı uzun bir obiydi. İlk obimizi oynadık ve bitirdik galiba. Obi çektim tam olarak bilmiyorum ama e, neyse. İnelim bakalım. Ben hemen basalım bakalım. Sütlü suyumuz var hala elimizde ama sıkamıyoruz. Suyumuz bitmiş büyük ihtimalle. Ee, ama burada gravity coil, e, speed coil falan filan var. Ee, bu ne? Aa, bitirme şeyi falan vardı büyük ihtimalle. Green pot. Oo, çok güzel. Rainbow um, renkli renkli parlıyor falan abi. Özellikle orange yapmış. Abi çok iyi ya. Neyse burası speed e, dizmesi gibi bir şey diyor galiba. Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz oyunları istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum ve oyunumuz bitti ve bye bye.